Kemal Bey, damadınızın da söylediği gibi biraz heyecan katalım mı bu işe?
Ya o benim damadım değil, kızımın erkek arkadaşı.
Küçük bir iddiaya ne dersiniz?
Bir tepsi baklavasına ne diyorsunuz?
<laughs> Delikanlı çok şakacı ya. 10.000 dolara ne dersiniz?
He?
Yok, biz kumar oynamayalım. Ya adam gibi zevkini oynayacaksak oynayalım.
Bari bir yemeğine olsun ya.
Ya, yemek de olmaz. Olmaz. Kemal Bey, geçen seferki gibi bir yere gidersek restoran biliyorsunuz 3-5 bin liradan aşağı çıkılmıyor. O da kumar sayılır, olmaz.
Evet, biz kumar oynamayalım. En iyisi böyle aramızda bir maç yapalım. Ha?
5 dakika ısınalım, başlarız.
Olmaz. Ne 5 dakikası ya? En az 10 dakika ısınmamız lazım. Allah korusun Kemal Bey maç sırasında lifimiz mifimiz atar. Sonra da ayıkla pirinci taşını.
İyi 10 dakika sonra hadi.
Senin ısınmana gerek yok. Senin suyun kaynadı. Dua et hava adamlara. Delikanlı, bak hava adamları hafife alma sakın. Her Allah'ın günü burada oynarlar. Tamam mı? Sen tenisten anlaysın değil mi?
Tabii efendim. Ben bu yaşıma kadar hiçbir Grand Slam'i kaçırmadım. Hepsini izledim Kemal Bey.
Anlamadım.
Roland Garros olsun, Wimbledon olsun, Avustralya, Amerika açık olsun hepsini izledim efendim.
La bırak bana dünya sıralamasını saymayı ya. Sana diyelim ki tenis oynadın mı?
Oynadım. Lisedeyken her teneffüste arkadaşlarla oynadık.
Teneffüste mi?
Evet. Ya Kemal Bey ben şimdi beyefendilerin yanında söyleyemedim ama ben bu bahsettiğiniz tenisi hiç oynamadım. Masa tenisi oynadım efendim. Ama sonuç itibariyle her ikisi de top ve raketle oynanmıyor mu? Bu da raket ve topla oynanıyor. Bunu da oynarım. Ne var yani?
Ulan Allah'ın adamı. Aynı şey mi ya? Biri kiraz, biri Diyarbakır karpuzu ya. Aynı şey mi? Bir de diyorsun ki tenisten anlarım.
Yok ben tenis oynamadım hiç ama masa tenisinde çok iddialıyım.
La buraya baksana, buranın masayla bir ilgisi var mı?
Haklısınız, yok efendim.
Sen dua et buradaki adamlara, ben sana sorardım ama.
Boş ver oğlum Nurhan. Seni salak zannediyor ama doğum günü sürprizi için oyaladığımı anlayınca kızgınlığı geçer. Tabii buradan sağa çıkarsam.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.